Ne yapıyorsunuz bakalım?
Hazırlık.
Ne hazırlığı?
Pasta.
Ne pastası Ufuk?
Yılbaşına pasta yapacağım söz verdim. Ben diyorum.
Ha. Ufuk, herkese ilk önce selam verin bakalım.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Yağmur yağıyordu. Ufuk geldi eve.
Evde kalmanın uyanık ki.
Ufuk, nereye sıçratıyorsunuz canım benim?
Ben sıçratmadım.
Heh. Evet, fındığımız gene hazır, bizim cevizimiz. Göstereyim size. Böyle. Fındıklarımız, cevizlerimiz gene çuval çuval geldi. Tabii bu sefer kendim hepsini kıracağım. Bakın. Hepsini kıracağım. Kendim yiyeceğim. Değil mi Ufuk? Ceviz, fındık. Bol bol yemek lazım. Evet, ne yapıyoruz? Şimdi ben de yardım edeyim mi Ufuk?
Zahmet olmasın aşkım.
Ha?
Zahmet olmasın. Sana en güzel yerini bırakıyorum.
Diyorsun. Neresini bırakıyor?
Ayıklamayı.
Ayıklamayı, ha.
Evet.
Herkese merhaba. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlarınız, hayırlı günleriniz, hayırlı geceleriniz, hayırlı sabahlarınız olsun diye. Değil mi Ufuk? Öyle diyelim.
Evet.
Biz ceviz fındık kırıyoruz. Evet. Sonra kavuracağım. Ben yiyemiyorum henüz. Ben çok şey yapamıyorum. Şimdi yiyemem. Çay, ne oldu çay? Kim temizleyecek onları?
Ben.
Ay, ellerim yaralanacak. Böyle biraz yapalım bakalım. Aslında bizim fındık böyle kıranımız da vardı da ama Ufuk nereye koymuşsa aşağıda bulamadı.
Anne, yok, yok.
Ama Bulacak tabii.
Anne.
Çünkü daha çok kırılacak ceviz fındık var.
Anne, anne, o bozuk değil son.
Heh. Oğlum o bozulmaz oğlum, o demirden bir şey.
Bozulmuş ya.
Onu Ufuk aşağı indirmişti. Önüme koyacağım. Hepsini Ufuk'la akşamları yağmurda falan Ufuk'la kıracağız. Ondan sonra önümüze koyacağız, yiyeceğiz. Ufuk. Ne edeceğiz bakalım?
İyi yani gari.
Ha, Ufuk seviyor.
Ben de Ben de yarından sonra tiyatroma gideceğim.
Evet, Enes'te tiyatrosu var. Tiyatrosuna gidecek. Ufuk bir çay döküversen. Bak makine olsaydı böyle uğraşmazdım işte. Değil mi?
Hangi senin aşkım?
O benimdi.
Emin misin?
Anne, baba, bana bir çay döksene.
Sen içtin çayını.
Ha.
Enes sen, hayır annem benim. Sen ne soğuk çay mı ne içtin ya?
Ya baba.
Böyle tatlı falan yapmaya iyi oluyor. Sonuçta ben bunları kavuruyorum, dolaba atıyorum.
Ne?
Baba lütfen.
Buzdolabına koyuyorum bu arada, onu söyleyeyim size kavurduktan sonra. İçerisine üzüm falan katarak yiyoruz. Çayın yanında misafirler gelince. Gönderdim, Sevil ablama gönderdim. Böyle kıralım. Yılbaşında yeriz. Vallahi cevizin kabuklusu bile kaç lira Ufuk?
55 lira mı 60 lira mı?
Evet. Şunu kırdın mı? Enes de kırıyor. Gene biraz yapıyor işte. Aslında makineyle çok güzel kırılıyordu ya. Onu buluruz. Direkt böyle kırdık mı hemen temizleniyordu. Sonra sobanın üzerinde tepsiyi koyuyorum. Kavruluyor. Sonra üzerini örtüyorum bir bezle. Soğuduktan sonra şöyle ufalıyorum. Beyaz olanları ayrı alıyorum. Biraz da ceviz kırarız sonra. Şöyle Ufuk.
Bir şey yapmadım ben.
Yiyorsun Ufuk. Atmadan bir şey yiyorsun.
Tamam, atmadım.
Bir de çok fazla mı ezdin Ufuk sen bunu bardakla? Ne yaptın? Baksana. Hep alta vermişsin ya. Şimdi biliyorsun bende de simetri şey var. Onu benim illa en sonunda bakarım. Aferin benim oğluşuma.
Anne biraz dinlenebilir miyim?
Ne yaptı ki? <laughs> Oğlum iyi ki aferin dedim. Ne yaptın ki yavruşum?
Fındık kırdım ya.
Yoruldun değil mi? Güç kuvvetini ver. Hiç babana benzemedin Enes.
Şimdi
Baban çok çalışkan.
sen anne.
Ben çalışkan mıyım?
Anne böyle oturuyor sabahtan beri.
Abo, sabahtan beri. Enes, sana hiçbir şey demiyorum Enes. Doğru söyle Enes. Ben ne yapıyorum mesela sen geldiğinde? Doğru söyle oğlum.
Video çekiyorsun.
Evet.
Sonra
Bak.
Oturuyorsun biraz.
Bak bak çamaşırlara bak. Temizlik yapmadım mı? Yemek yapmıyor muyum Enes? Hı?
Anne onlar kolay iş.
Kolay iş.
Ben mesela temizlik yapmayı çok seviyorum.
Çok yapıyor temizlik.
Yarın mesela Enes'e temizlik günü.
Oo!
Dişimi kırıyordum.
Anne yarın kar yağacak.
Kar yağacak, kar yağacak.
Anne.
Ismarladığım yer gelecek.
Anne. Anne. Anne.
Efendim. Ufuk, şunları hiç kırmamışsın ki ya.
Yarın kar yağacak?
Onlar.
Yar gelecek, yar gelecek. Ismarladığım yar gelecek. Enes bunun yarısı nerede yavrum?
Bilmiyorum.
Çoğunu ezmişsin. Şunu kıramamışsın. Yar gelecek, yar gelecek.
Baba. Baba. Bana gerçekten çay koysana.
Ne diyor?
Çay istiyor.
Enes lütfen aşkısı.
Ama.
Sen git tabletini al, açık bir şey otur.
Ama.
Resmini boyadın mı biletini?
Koydum.
Ufuk yarısından çoğunu yiyorsun canım. Ne olacak o? Ha? Ondan sonra tatlı diyorum.
Ama anne.
Ben herkesin yani dilini konuşuyorum. <laughs> Değil mi Ufuk? Uyuyorum ben ya. Ha? Ufuk tut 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 tut. Benim yanımda çerez yeme. Sevmiyorum Ufuk öyle tut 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 seslerini. Bak ben yerim mi?
Abi.
Ha, bu kadar kabuk,
Bir avuç fındık.
bir avuç fındık. Sırtım ağrıdı. Kars'a gidelim Kars'a.
Sen indirme. Fazla.
Ha?
Fazla şey yapma.
Ne yapmayayım?
Kabuğa karışmasın.
Olan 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 dön geri bak, dön geri, dön geri. Tam kabuğa karışmasın. Bey. Bak şöyle anahtar gibi bir şey var ya bak yuvarlak. Onu koyuyorum böyle tek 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 çekiyorsun çekişle vuruyorsun. Tek tek çekiyorsun çekişle vuruyorsun. Bak makineyi bul.
Var mı burada benim arabada?
Bul bana makineyi. Sen evde yokken ben kırayım. Vallahi.
Benim arabada var mıydı anahtar?
Hı? Kır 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 hadi. Oy. Yarısından çoğunu özü yedi. <laughs> Ne oldu aşkım? Çay. Çok bardak su yoktu sıcak. Hele gel bak.
Bu ne? Bu niye tatlı?
Benim bardağım işte.
Sen şeker mi döktün buna?
Yani ben kendi bardağım. Senin bardağın var aşkım.
Tamam bunu tut. Yanlışım var. Ben bardak getir.
Oğlum
Hayır sen kendi bardağını çocuğa verme tut. İçmişsiniz öyle şey olur mu? Baktın mı ben bakalım. Mi yavrum? Küçük bardak getiririm ben oğluşuma.
Aa.
Aman ayağım ağrıya kalkıp bir bardak getirmeyen Allah.
Kayıyor. Kayıyor. Baba, öyle kolay mı oluyor? Bak şunu yapsın çok kolay oluyor. Bir yap.
dur oğlum.
Baba bitirdim ya. Aha buldum. Ben nerede buldum? Hepsini bitirdim ya.
Evet karıştırma babacığım orayı.
Şöyle ikiye alayım bakayım ne yapıyorlar.
Anne.
Efendim.
Siz burayı bitirmişsiniz.
Ufuk çay soğuk mu sıcak? Ufuk o çayın ağzını niye öyle açıyorsun canım? Bakın şöyle de koyuyorum, böyle kablarım var. Al canım.
Gözünü artık çıkarıyoruz.
Buraya koyacağım mı?
Yapayım. Anne bu açılmıyor.
Sıcaktı mı soğuktu mu? Oğlum çayın ağzını eli açık koysan ya sen. Ufuk altın orada bak selpak var. Lütfen Ufuk yere damlatma.
Anne bu açılmıyor.
Oğlum ne var bunu açmakta yavrum aha.
Aa, açılıyor.
Hele bakın ne tadıdır. Tamam. Soğuktu. Şu mavi selpaktan bir tane versen. Ama soğuktu. Mavi selpağı ver. Çünkü ağzını açık bırakıyorsun çayın. Ben yani çay demliyorum, getiriyorum Ufuk. Yemin ederim bir çayı düzgün çırpmıyorsun ha. Ağzını açık koyma diyorum sana. Bir dönem sana hava, dönem sonra hava aldıktan sonra tamam artık yani. Kapatılır artık.
Enes'inki de bu.
Öyle soğusun oğlum. Diyorum sarımsak ekliyor Ufuk. Aslı yatıyor. Enes pofuduk kuşu gibi havada.
Allah acıdım. Ufuk çok kırıyorsun, çok eziyorsun canım. Bunun neyini ben büyük büyük şey ettireyim.
Ne niyeti?
Ufuk bakar mısın? Çok küçük bunlar. Ne?
Aşkım ne yapayım?
Ama çok vuruyorsun. Makinamı benim bul. Hiç sevmiyorum böyle şey. Bu ne böyle?
Ya.
Aslında böyle şeyleri dışarıda kıracaksın. Oturacağım.
Ya. Alınmıyor ya.
Ne istiyorsun oğlum?
Altta.
Bekle dur. Meryem Ateş kardeşimiz var. Lütfen ona abone olursanız çok mutlu olurum. Saz çalıyor. Kendisini çok seviyorum. 16 yaşında. 1000 aboneyi doldurması lazım ki canlı açsın. Çünkü 16 yaşında olduğu için ama çok güzel saz çalıyor. Biz Meryem'i çok seviyoruz. Meryemciğim, Aslı'ya söyleyeceğim. Senin videolarını falan paylaşsın. O şarkı yani türkü söylediğin sazla. Lütfen Meryem'in videolarını ben atacağım, linkini paylaşacağım. Lütfen hem abone olun hem de izleyin, bakın videolarını. Çok güzel türküler söylüyor. Meryem benim genç kızken gidip de saz çalamadığım, ben onun o yaşlarında yapmak istediğim şeyi Meryem yapmış. Sazını çalıyor, özgüveni var kendisine, türkü söylüyor. Bizler fazla büyüklerimizin yanında türkü falan söylemiyorduk. Şimdi öyle işte tek tük. Artık 2023 oldu ya. Onun için Meryem'i çok seviyorum. Videolarını da izliyorum. Meryemciğim yanındayım ben senin. Paylaşacağım videolarını buradan da söylüyorum. Meryem'e destek çıkalım, paylaşalım, abone olalım. 16 yaşında gerçekten çok harika bir kardeşimiz.
Sonunda şuna.
Benim oğlum da gidecek saz kursuna. Ben de çok istiyordum. Gidemedim. Bizlerde genç kız türkü söyler mi? Genç kız saz çalar mı? Genç kız okur mu? Öyleydi ama Meryem'im o yönde takdir ediyorum kendisini. Canım benim, paylaşacağım videolarını. Besli sen de arkadaşlarını falan telefonlarını alıyorsun Ufuk.
Evet.
Ben de
Meryem de arkadaşların telefonunu alsın. Biz de evden Ufuk Damla Aslı'ya diyeyim olsun. Babamın telefonundan yapalım. Ondan sonra söyleyeceğim.
Tabletten yapalım.
Hı hı. Yani epey bir sen yaparsın Ufuk. Sen de oradan yap. Ben de beni sevenlerime buradan söylüyorum. Paylaştığım zaman lütfen kardeşimize destek çıkarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Irmak TV'de var. Çok güzel ilahiler falan paylaşıyor. Ona da abone olun. Onu da çok seviyorum. Başka? Başka var mı? Aklıma gelen başka yok. Gerisi de zaten 1000 abone olmuş. Ne yapıyorsun aşkım? Yapabildin mi? Bak buldum çözümünü, gördün mü? Bir gün Meryem'i canlı yayına alacağım. Birlikte türkü söyleriz.
Meryem.
Ufuk abisi de çok seviyor Meryem'i.
Bak yardım etme diyorsun bak. Mesajlarında onu diyorsun. Bak görüyor musun? <laughs> Ediyor mu etmiyor mu?
Meryem benim yanıma gel eve diye. Çiçeğim benim. Meryem benim kızım yaşında. Çok seviyorum Meryem'i de. Canım benim. Onun da beni çok sevdiğini, bir dakika oğlum. Çok sevdiğini biliyorum.
Anne, çayımı alabilir miyim?
Efendim? Şey demiş. Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide usandım. Ayağıma diken battı. Söyle bakayım beni.
Anne.
Gül sandım.
Anne.
Diğer yerde gidin kızı.
Anne.
Efendim anne, anne. Ben de seni bir hayırlı yar sandım. Ben de seni bir cefalı yar sandım.
Anne buraya koyabilir miyim?
Koy. Aha ben türkü söyleyende böyle orada orada şey yapınca ben şey ettiremiyorum. Fuk. Şey var mı? Senin telefon nerede? Bir türkü söyleseydin.
Enes dışarıda orada.
He. Neyse. Ne zaman canlı yayın açalım?
Ne zaman
Ne zaman eve geldin? <laughs> Eve geleceğiz.
Anne.
Ne zaman eve geleceğiz?
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman.
Anne.
Bir şey yap.
Yarından sonra ne yapayım söyleyeyim mi?
Yeni gelin bu ne bu? Allah Allah. Koca kafada.
<laughs> Ama çok eziyorsun. Yeni gelin gibi. <laughs> Allah'ım. Bak kadın. Küçücük kaldı. Ufuk.
Bazı yabani fındık olduğu için sen.
Bazıları gavur fındık. Çürük de ay Ufuk. Çürük. Biz biraz duralım. Ufuk şey versene. Çay. Dur bundan içerim ben. Biraz tatlı gibi.
Sen zahmet etme. Koltuğa geçer.
Oturuyorum ben zaten.
Bacaklarım ağrıdı.
Neyin ağrıdı?
Bacaklarım.
Ağrıdı mı? Uzatsana ya.
Ha, nereye uzatayım? Orada, orada.
Ama çay da içmiyor. Sobamız da yanıyor. Çamaşırları asmışım üstüne. Ondan sonra Ufuk pazar günü kalkar bize kahvaltı hazırlıyor.
Ben bir de yürürüm. Oy my god.
Şu köyde kahvaltı yapacağım. Gözleme yapacağım ben. Gözleme.
Kandıramazsın beni.
Bana bak. Enes eğme. Ufuk. Bana bak. Bak gözleme. Kendi yaptığım yufkayla ondan sonra kavurma yapacağım sana yumurtalı.
Kandıramazsın beni.
Kandıramazsın beni. Aldatamazsın beni. Ben iyiyim de sen kötü mü? Gördünüz hepsini ben yaptım. Vallahi.
Anne biliyor musun?
Vallahi tatlı istedi biraz kendine yaptı. Makineyi bulsun sonra.
Anne. Anne.
Hoş geldin.
Şimdi ben oturacağım, videoları izleyeceğim.
Anne. Anne.
Ondan sonra
Ben de.
Anne.
Ufuk uyuyacak.
Anne.
Enes de uyuyacak.
Anne.
Efendim aha ana dedi bak. Tam türküyü söylüyordum.
Bak.
Sen söyle.
Selamlar.
Ha. Sefo de anamı öldürdüm de ben. Anam de yani benim elimden çok çekiyor de. Bul beni de. Sefo Sefo başka bir şey demiyor. Beni artık gına getirdi bana. Sen Sefo'yu bizden çok mu seviyorsun? Sefo'ya laf söyletmiyor bu arada. Sefo kurban olayım çık ortaya. Bu arada Sefo kim diye soranlar olursa. Kim Sefo?
Sanatçı.
Sanatçı. Ne diyor? Isabella seninle mezara kadar. Böyle mi söylüyor Enes? Benim gibi mi söylüyor?
Hı.
<laughs> O nasıl söylüyor?
Şimdi adamın emeği var.
O nasıl söylüyor? Isabella. Nasıl söylüyor? Ben bilmiyorum ki.
Ben bilmiyorum.
Ama benim gibi mi söylüyor?
Aa.
Benim sesim mi güzel, onun sesi mi güzel?
Bilmiyorum.
He, kaldı orada.
Ayrıyet olarak Sefo'nun sesi güzel.
Hı hı.
Ama ikinin sesi de güzel.
Ben türkücü olarak güzel. O pop söylüyor değil mi?
Yok.
Isabella, seninle mezara kadar.
Öyle değil.
Hı.
Isabella, seninle pazara kadar, sonra meyve alana kadar.
<laughs> Pazara kadar, sonra meyve alana kadar, sonra da param yetmezse mezara kadar.
<laughs>
Neyse.
Ay başına kadar.
Evet.
Sefo.
Bir kere ne olmuş söyleyeyim mi?
Ne olmuştu aşkım?
Bir kere bir tane çocuğa laf söylemiş Sefo.
Hı.
Çocuk bir tane laf söylemiş Sefo'ya.
Her şeyi biliyor Sefo ile ilgili. Bir beni bilmiyor. Beni sorsanız ananın yaşını yok.
Biliyorum.
Biz kırdık. Çok az kaldı. Şöyle bir poşette kırdık biraz. Ondan sonra Ufuk şimdi o poşeti bitireyim diyor. Biraz da ceviz kırıyoruz. Ondan sonra az bir şey içinde de ceviz olsun. Şunu şey yapsana Ufuk. Bir şunu kıracağız. Az bir şey. Zaten görmüyor musunuz? Hep kabuğa çıkıyor. Biraz da ceviz kıralım. Sonra makineyi bulduktan sonra devam ederiz. Böyle.
Kışın çok işimiz var.
Ne gibi?
3 çuval
Masanın üzerine kadar gitmiş kabuğun.
3 çuval fındığı var. Kışın karda kavur kavur ye, kavur kavur ye çayla.
Kavuru kavuru yiyen ben.
Evet.
Ufuk sen çocuklara bakar mısın? Ben biraz gideyim Aksaray'a, Efo dayıyla falan.
Tamam.
Alayım fındığı mındığı.
Ha.
Biz orada kırak toplanak.
Tamam sen kışın git.
Kışın gideyim ben biraz kalayım. Sevil abla yok ki ama.
Tamam ben. Nerede?
Sevil abla kızına gidiyor. Onun için erken biraz gönderdi.
Sevil abla bugün yine misafirlikteydi.
Gördün mü?
He gördüm.
<laughs> Şey nereden biliyorsun diye. <laughs> Nereden biliyorsun diyecektim ya.
Dedim abla dedim ben sana faturasını WhatsApp'ta alayım mı? Yok dedi benim internet burada yok dedi.
He.
Ayhan abi ne yap dedi de.
He.
Ben de numarayı yazamadım.
Ay Ufuk bu demiri niye alırsan? He.
Çünkü işin çoğunu ben yaptığım için olmasın.
Dur hele bir iki ceviz kıracağım. He.
İşte.
Misafirlik değil değil mi?
Ne? Ben de misafirlikteyim dedim.
Bir ben gidemedim o misafirliklere.
Siz şimdi Efe dayı Özlem falan takılırsın.
Evet. Zaten Özlem'in yanına gideceğim. Bir de belki bir bakacaksınız oradan bir arsa alıp oraya yerleşmişim. Olur mu olur. Aksaray bekle, Karslı geliyor. <laughs> Değil mi?
Komşu, komşu geliyor be.
Komşu komşu. Huu. Ben Sevil ablaya yakın giderim ya.
Sevil ablayla birlikte pişir, yap, et, koy.
Benim sol ayağım yok herhalde.
<laughs>
<laughs>
Daha beter oldu. Demek ki öyle oturmadaydı. Ben de diyorum ki <laughs> ne dedim bu sana?
Nerede biliyorum, nerede gördün?
Bak çürük çıkıyor. Yani çürük, sağlamken çürük çıkıyor. Neden? İyice kurutmamışlar herhalde. Neden ki böyle çıkıyor bu?
Hı?
Dur bakalım, gözlüğümü de takmadım mı? Ya ben kafamda gözlük. Çürük mü bana mı öyle geldi? Yo, bir şey yokmuş ki bunun. Kör kurşun değdi cana, elim kolum düştü ki yana yana.
Oy bana.
Bu senin nedir bu şey? Benden niye? <laughs> Benden çok çekirsen sen. Niye acaba? Niye?
Niye çektin sen bana?
Seviyor beni bu çocuk ya. Seviyor değil mi? Seviyor mu sen beni?
Aa.
Ha?
Çok seviyorum de.
Bana dedi. <laughs> Tabii seveceğim. Benim gibi hatun mu var? Temiz, titiz.
O.
24 saat temizlik yapan.
Arabayı kaybediyor ki ya.
<laughs> Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor bu?
Arabayı kaybediyor ki.
Canlar bizim de işimiz bitti. Arada durdurduk. Ne kadar durdurduk? 5 dakika falan durdurduk zaten. Ufuk hızlı kırıyor. Ondan sonra şimdi bu fındık yeter bize. Ben bununla zaten
Helvamı yapacakmış.
helva... <laughs> Ne yapacağım?
Helvamı.
Ufuk fındığı kaybettim ya.
Ay senin kurban olurum. Ben sana fındık kadar seni koyuyorum.
<laughs> Ya dalga geçme, fındık gitti ya.
Ya fındık Ben sana çuval alırım aşkım.
Şimdi ben o fındığı mı bulayım? Yok alma, istemiyorum. Ben çok sevmiyorum fındık ceviz.
Zaten aşağıdan götüreyim.
<laughs> Aşağıdan getirecektim. İşte bak kıramamışsın. Nerelerden nerelerden ne oluyor.
Niye oluyor?
Elimde tırnağım da yok ki. Ellerim açıldı vallahi.
Aha oraya gitti aşkım.
Elim açıldı Ufuk. Yer oldu ellerim.
Ay kurban olurum.
Bak parmaklarım yer oldu.
Ay az diyorsun.
Aa bak geriye koydum yanlışlıkla. <laughs> Ne oldu la? Bunu da kırıp buraya koyup sağ olmuş.
Ay. Arkadaşlar 3 kişi böyle iri kalpli adam lazım.
Niye?
Şöyle bir adam yakın dövecek.
<laughs> Ufuk, Efo dayıyı Leyla anneyi seviyor musun?
Ellerinden öpüyorum tabii ki.
Evet, biz de çok seviyoruz. Buradan da selam gönderiyoruz. Çünkü her videoda onlar da beni sevdiklerini söylüyorlar. Beni seviyorlar bir tek. Ufuk'u sevmiyorlar. Ufuk'un şeyi Efo dayı. Gelince size de getireceğim fındık ceviz. Bir de ne götürecektin Ufuk Efo dayıya?
Ocak.
Ocak. Aha, bunu da sobaya atarız tutuşar. Aslında bu şekilde göstereyim size. Kırdık. Daha da ben biraz daha ceviz kırarım. Böyle. Ne yapıyoruz? Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ama çok güzel oldu. Şuna bakar mısınız? Ufuk sen de söyle.
Ellerime sağlık.
Bakın. Bakın. Böyle biz o poşeti de kırar. Birkaç tane daha kırarız. Videom 30 dakika oldu. Allah'a emanet olun. Görünüyor muyum Ufuk? Kendinize çok iyi bakın.
Aşkım,
Abone olmayı unutmayın. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Burası neresi? Karadeniz Zonguldak Ereğli. Hepinizi çok seviyoruz.
Fındık yemeye bekliyoruz.
Fındık yemeği bekliyoruz. Ceviz yemeği bekliyoruz. Bir şey diyor musun Ufuk? Hoşça kal ya.
Allah'a emanet olun. Benim kendine iyi bak.
Efo dayı hepsine selam olsun.
Efo dayı, Irmak abla.
Irmak. Ha.
Ta niceleri.
Evet, kendinize çok
Bize destek verin. Herkes Allah'a emanet olsun.